Herkese merhabalar. Merhaba Övünç, nasılsın?
Merhaba Özlem, sağ ol, teşekkür ederim. Seni sormalı.
İyiyim ben de, çok teşekkürler. Yaz ayları geldi, açılma yarın başlıyor. O yüzden birazcık daha keyifliyiz. Riskleri risklerle ilgili korkmakla birlikte.
Aynen.
Bakalım ne olacak.
Aynen, inşallah daha iyi olacak. Aşılanma da zaten hızlanıyor.
Evet.
İkinci yarı yılın daha iyi olmasını zaten bekliyorduk. Seninle hep konuşuyorduk.
Aynen.
İnşallah ekonomi daha da canlanacak gibi gözüküyor açıkçası.
Evet, yani yurt dışından hani hiç istemediğimiz <laughs> dalgalar almazsak ABD enflasyonu ve Fed aksiyonları biraz hani can sıkıcı olabilir.
Evet, evet,
Ama bence yine de hani son çeyrekte belki biraz daha riskli olabilir. Yazı sanki biraz daha hani iyimser olabileceğimiz göstergelerle geçirebiliriz gibi görünüyor. Tamam, ben de sana katılıyorum. Yani tamamen aşılamayla alakalı olarak, aşılamanın hızıyla alakalı olarak.
kesinlikle.
Görüşemedik bir süredir. O arada da birçok veri yayınlandı, birçok gösterge yayınlandı. Bunlar arasında en yakını, en taze diyebileceğimiz tabii bankacılık göstergeleri. İstersen onunla başlayalım. Ne söylüyor bize?
Tabii, tabii.
Sen özetle, sonra devam edelim diğer.
Çok teşekkürler. Öncelikle haftalık verilere şöyle bir bakarsak, kredi büyümesinin, TL kredi büyümesinin gerçekten yavaşladığını artık görüyoruz. İşte %20'nin altına geldi TL taraf yıldan yıla baktığımız zaman, ki kamu bankaları daha böyle büyük bir yavaşlama söz konusu kamu bankalarında. %55'le kapatmıştık geçen seneyi. Oradan %15'lere kadar bir geri çekilme var TL kredilerde. Dolayısıyla aslında bu iyi bir şey ve beklenen bir şey. Geçen senenin o yüksek hacimlerinden normalleşmenin olması gerektiğini zaten hep söylüyorduk.
Evet.
Yani bunun dışında hani dolarizasyon tarafında çok bir değişiklik yok açıkçası. Zaten kur da oldukça oynak. Sen de takip ediyorsun.
Hı hı. Tabii.
Hani bankaların ya genel aslında bize yılbaşında söyledikleri şey de %15 ile %20 arasında bir TL kredi büyümesinin hani bu yıl için mantıklı olduğu yönündeydi.
Ama biraz daha yavaşlamaz mı sence yıl sonuna doğru? Yani şimdiden hani bu %20'nin altına gelmişse bu hızla sanki 15'in altına doğru gitmez mi sence?
Gitme potansiyeli var ama hani bu aşılama hızlanıyor diyoruz, ekonomi açılıyor, belki ticari kredilerde bir miktar canlanma olabilir.
Hı
Bir de hani belki Merkez Bankası'ndan bir faiz aksiyonu gelebilir yılın son çeyreğinde.
hı.
Hani biraz faizler hani aşağı doğru ivmelenirse senin de tahmin edeceğin gibi hani talep tarafında bir canlanma olabilir.
Evet.
Daha düşük faizlerden yeni kredi almak cazip gelebilir. Özellikle ticari taraf için konuşuyorum. Çünkü tüketici tarafı zaten hani oradaki hacimler zaten güçlü. Bir miktar hani finansman ihtiyacı olan bireylerin Kullandıkları krediler Covid dolayısıyla. Ama ticari taraf çok zayıf gidiyordu. Belki hani orada birazcık toparlanma olur. Dolayısıyla hani 15'in çok altına geleceğini pek yani şu anki görünümde çok düşünmüyorum.
Sen.
Yani aşılanma bu hızla giderse ama hani bir delta varyantı gelir filan, hani inşallah gelmez.
Hı hı.
Hani tekrar bir kapanma falan olursa Allah korusun o tabii dediğin gibi hani %10'lara doğru bir çekilme olabilir o zaman. Daha olası gözüküyor.
Evet, bir de karlılıklarla ilgili gene göstergeler geldi tabii, haftalık verilerin dışında. Onunla ilgili de şöyle bir değerlendirmeni alalım senin.
Evet, dün Mayıs ayı verileri geldi. Yani aydan aya bakarsak %7 civarında bir karlılıkta düşüş gözüküyor sektörde. Ama hani bunun ana kaynağı karşılık giderlerindeki oynaklık. İşte geçen ay daha düşüktü, bu ay biraz daha yüksek gelmiş. Ama hani genel olarak bakarsak biz ikinci çeyreği iyi bekliyoruz. Karlılık anlamında değil ama gelir kalitesi anlamında. Gelir kalitesine kastım faiz gelirlerinin ve komisyon gelirlerinin biz bu çeyrek geçen çeyreğe göre daha iyi performans göstereceğini düşünüyoruz. Burada da özellikle kredi tarafındaki yukarı yönlü fiyatlanma devam ediyor bankalarda. Biliyorsun hani hacimler düşük olduğu için biraz da geriden geliyor kredi fiyatlaması.
Evet.
Ama hani mevduatlar çok hızlı fiyatlanıyor. Zaten 30 gün vadeleri var. Dolayısıyla biz hani bu çeyrek özellikle TL kredi mevduat makasının ve marjın daha iyi olacağını düşünüyoruz birçok bankada, özellikle özel bankalarda kamuya kıyasla performans daha da iyi olabilir ki Mayıs ayı verileri de aslında bunu biraz teyit ediyor. Özel bankalar pozitif yönde ayrışmış. TL kredi mevduat makasında işte 20 baz puan civarında bir genişleme söz konusu ki bu marja da yansımış. Hani bu taraflar olumlu. Geçen çeyrek karlılıklar inanılmaz yüksek seviyelerdeydi ama hisse performansına yansıması çok sınırlı oldu. Hatta negatif oldu. Biraz da yatırımcılar karlılık artışından ziyade gelir kalitesinde bir artış olacak mı, marjlar toparlanacak mı gibi kaygıları var ve soruları var. Hani bunların biraz giderileceğini düşünüyorum ki önümüzdeki çeyrekler bence daha da iyi olacak. Keza bir faiz indirimi de gelirse hani yılın son çeyreğine doğru bankacılık sektörü için oldukça olumlu olur diye düşünüyorum.
Munzam karşılıklarda bir değişiklik bekliyor musun? Merkez Bankası sanki bir hazırlık içinde.
Evet, yani geçmişte de biliyorsun çok kullanılan bir araç zorunlu karşılıklar olabilir. Zaten bunu komünike ediyorlar. Ama tabii biliyorsun yani en temel unsur burada faiz aracı. Politika faizi daha belirleyici oluyor. Özellikle hani enflasyonu baskılamak için ve kuru daha disipline etmek için. Hani zorunlu karşılıklar daha sınırlı etki yapıyor ama hani bu aksiyonlar daha eskiden de alındı, yine alınabilir. Etkisi olur mu? Olur tabii. Yani sonuçta para arzını etkiliyor. Ama etkisinin daha sınırlı olduğunu biz görüyoruz. Yani geçmişteki tecrübelerden.
Evet.
Ben bekliyorum açıkçası, yani önümüzdeki aylarda olabilir.
Ben de bekliyorum. Hatta yani belki Cuma günü bir yatırımcı toplantısı var Merkez Bankası'nın. Belki orada bununla ilgili bir hani soru sorulacaktır muhakkak ki.
Evet, evet.
Bir alabiliriz. Bakalım, takip ediyor olacağız.
Peki, sen şeylere de bakıyorsun, bu tahvil giriş çıkışlarına, hisse senetlerine giriş çıkışlara. Orada görüntü nasıl? Son haftalar nasıl gözüküyor? Biraz hani borsada çok oynak fiyatlamalar ama o verilere baktığın zaman ne görüyorsun?
Hakikaten çok, hem borsa tarafı oynak hem kur tarafı çok oynak. Ve bu hem sermaye girişiyle hem dolar DTH'larla hem de rezerv yönetimiyle tabii çok alakası var bütün bu gelişmelerin. Yabancı giriş çıkışı yok gibi bir şey. <laughs> Yani 4 milyon dolardı yanlış hatırlamıyorsam geçen haftanın verisi, en son açıklanan veri.
Hı hı.
Gittikçe zayıflayan, halen daha kurdaki volatiliteyi emmeye yaramayacak veya aşağıya çekmeye seviyeyi yaramayacak düzeyde girişler görüyoruz tahvil ve bono piyasasında. Aslında geçen hafta ya da 10 gün kadar önce hani JP Morgan'ın bir girişi olduğu söylenmişti ve aslında tahvil faizlerinde de bir aşağıya şey gördük, hareket gördük.
Evet, evet.
Ama
17'lere doğru. Evet, evet. Uzun vadelilerde.
aynen umut vericiydi aslında ama net bazda anlamlı bir yabancı girişi görmüyoruz. Dün birkaç gün önce 10 yıllık faizlerde bir şey gördük, gevşeme gördük. Ama çok sığ tabii, yani 5 yıllık 10 yıllık kağıt ihraç edilmediği için çok daha küçük hareketler çok büyük şeylere, oynamalara neden oluyor. Onun için o taraflara çok hani itibar etmiyorum ben, anlamlı böyle bir düşüş şeyi başlamış, hareketi başlamış diyemiyorum tahvil piyasasında.
Evet.
Rezervler tarafına geldiğimiz zaman aslında önemli gelişmeler var. Bir tanesi Çin'le yapılan swap'tı tabii. 3.6 milyar dolarlık bir giriş söz konusu olmuştu. Şimdi bugün bir Eurobond ihracı var. Önümüzdeki dönemde Temmuz, Ağustos ayında zannediyorum IMF'den bir Türkiye'nin payına düşen bir kaynak rezervlere giriyor olacak.
Hı.
Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 100 milyar dolara yakın seviyelerde dediği hani söylem gerçekleşiyor gibi görünüyor. Net rezervlere baktığımız zaman da yani bütün bankalarla yapılan swaplar artı Merkez Bankası'nın yükümlülüklerini çıkarttığımız zaman 2 ay kadar önce 61 milyar dolarlık bir açık pozisyonu vardı Merkez Bankası'nın.
Evet.
Bunun Haziran sonu itibariyle 57 milyar dolara gerilediğini görüyoruz. Bu bir parça hani iyi bir şey, şey anlamında sağlıklı rezerv oluşumu anlamında öyle söyleyelim.
Hı.
Swap'lara dayalı değil de diğer kaynaklara dayalı rezerv birikimi anlamında. Bu tarafta hani nispeten çok çok etkileyici bir rezerv artışı olmasa da gelişmeler şey diyebiliriz, olumlu diyebiliriz. Ama buradaki oynaklık devam ediyor. Çünkü yurt dışı çok hareketli.
Devam ediyor.
Delta varyant kaynaklı bir, ikincisi yani onun yarattığı bir tedirginlik var. Acaba yeniden kapanmalar mı geri gelecek gibi. Bir, ikincisi de enflasyon. Yani bu hafta tarım dışı istihdam verisini göreceğiz.
Evet, evet.
Saatlik ücretler verilerini göreceğiz. Bundan önceki bütün enflasyon verileri hep beklenenin üzerinde çıktı ABD'de.
Hı hı.
Dolayısıyla yurt dışı kaynaklı olarak yurt içinde çok bir aslında hani olumlu veya olumsuz bir hikaye olduğunu söyleyemeyiz. Ama yurt dışı kaynaklı olarak şey devam ediyor.
Hı hı.
Hareketlilik devam ediyor hem tahvil hem de kur tarafı.
Evet, biraz FED'den gelen açıklamalar piyasada oynaklığa neden oluyor açıkçası. Biraz da kafalar da karışık.
Hı hı.
Bir FED başkanı farklı bir şey söylüyor, diğeri farklı bir şey söylüyor. Sanki biraz daha böyle bir Jackson Hole toplantısını Ağustos ayında görmemiz gerektiğini ben düşünüyorum.
Evet. Aynen.
Hani biraz daha böyle bir renk gelmesi için, daha böyle bir yol haritasının ortaya koyulması için özellikle bu işte tahvil alımlarının azaltılacak mı ya da ne oranda azaltılacak, faiz hani artış patikası ne zaman başlayacak gibi hani birçok soru var. Belki bunlara biraz cevap bulabileceğiz gibi. Ama hani o süre zarfında da piyasalar baskı altında, endişe kaynağı aslında biraz da. Öyle düşünüyorum.
Kesinlikle. O belirsizliği ortadan kaldırması belki bir dalgalanmaya neden olur ama sonrası için çok daha sağlıklı fiyat oluşumuna neden olacak Fed'in.
Hı hı.
Jackson Hole bu anlamda önemli. Jackson Hole olmazsa, yani orada bir sinyal alamazsak Eylül toplantısı yine tahminlerin revize edildiği bir toplantı, FOMC toplantısı.
Hı hı.
O yüzden yaz sonu zannediyorum pek çok belirsizliğin hani ortadan kalkması için önemli şeylerin ard arda geldiği, hem verilerin hem açıklamaların ard arda geldiği bir dönem olacak gibi görünüyor Övünç.
Yani bütün merkez bankaları içinde aslında hani global ölçekte bir gösterge biliyorsun Fed'in alacağı karar. Dolayısıyla bizim tarafı da etkileyecektir diye düşünüyorum. Hani bizim Merkez Bankamızın da atacağı adımları etkileyecektir diye düşünüyorum ama hani genel beklenti yıl sonuna doğru enflasyonun aşağı yönlü bir ivme kazanacağı yönünde, öyle değil mi? Sen de zaten kendi beklentilerinde bunu paylaşıyorsun.
Evet. Evet, çünkü şöyle aslında hani Haziran sonrasında da bazı bir tık da olsa enflasyon lehine Ağustos'a doğru ama Eylül-Ekim'de bir çıkış ihtimali var. Benim projeksiyonlarıma göre mesela yeni zirve dahi görebiliriz. Neden?
Evet.
Bu kapanmanın getirdiği birikmiş maliyetlerle. Ama Kasım ayında belirgin bir baz etkisi var. Yani bir kırılma göreceğiz. Hangi seviyede kaldıysa Ekim ayında, Kasım ayında anlamlı bir oradan düşüş görülecek.
Hı hı. Hı.
Genel beklenti de o yönde. Eğer o zamana kadar Merkez Bankası faiz indirim fırsatını yakalayamamış olursa muhtemelen Fed de tabii çok büyük bir sürpriz yapmaması varsayım altında, muhtemelen Kasım ayında biz bir faiz artışı kesinlikle görürüz.
Hı hı.
Ama işte dediğimiz gibi çok fazla belirsizlik var. Eylül gibi filan herhalde biraz daha netleşmiş olacak resim.
Netleşmiş olur. Evet, evet. Sanırım bayağı bir konuya değindik. Öyle düşünüyorum ben.
Evet, uzun zamandır görüşmemenin verdiği <chuckles> birikmişlikle.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> O zaman burada teşekkür edelim herkese.
Evet.
Kapatalım. Önümüzdeki haftalarda tekrar başka bir yayında görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.